Shiwas Kongresi'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Mavi Özyılmaz, yanımda Nazım Adalı, yan tarafta Ece Gaz ve yan tarafta yanın yanında Mustafa Yavaş. Evet, haftanız nasıl geçti?
Nasıl geçti? <laughs>
Arkadaşlar cevap versin.
Tamam, evet, Ece Hanım'dan başlayalım bugün hafta.
Güzel geçti kanka, yorucu. Yani çok bir aksiyon yok. Normal standart.
Sen bir ağladın bugün gelirken bize. Yok ben bir daha gelmeyeceğim cart çurt dedin.
Çünkü evet, spora başlayan, sporumu arttırıyorum.
Bir daha gelmeyecekmiş, istemiyormuş, bizi beğenmemeye başlamış.
Öyle bir şey demedim. Hayat şartları.
Bizi hor görmeye başlamış.
Bu bize değil size yapılan bir hakarettir. Lütfen yorumlara yazınız.
Bence de.
Arkadaşlar hayat şartları işte.
Konusu filozof.
Her... <laughs> Ciddi bir konu benim için.
Allah'ım yarın öbür gün inşallah bir yükselme yaşarız. Ve o zaman yanımızda görmek
Telif haklarımı alırım. <laughs>
Zaten hemen yükselmeye başladık, hemen muvaffakatnameyi getireceğiz sana.
insanlar.
<laughs> İmzalayacaksın.
Nazım Bey sizin?
Benim haftam güzel geçiyor. Hatta geçti.
Bizim beraber geçti hatta haftamız.
Biliyoruz.
Haftayı boş geç boş geçirmedik haftayı.
Mahuke vurdu ve gol oldu.
Güzel bir haftaydı.
Nasıldı?
Ne nasıldı?
Hafta sonu nasıldı
Haftan nasıl?
<laughs> Hafta sonu.
yani?
O detayları veremiyorum.
Beraberdiniz arkadaşlar zaten.
Detayları veremiyorum.
Ben sana söyledim, annem aradı beni ertesi gün. Nazım dedi çamaşır makinesini falan mı söktü dedi.
Kadın kadın korkmuştur evdeki eşyaları kırıyorlar, döküyorlar diye.
Ben de bilmiyorum, ben çamaşır makinesini söktüyse geriye takın dedi orada.
<laughs>
Anneannen gidiyor kalma. <laughs>
Ne kadar normal karşılamış kadın.
Kanka kapıyı bir açtı, kafasına böyle giriyor. O böyle şişme bebek gibi bir şeyin içine girip dans edenler var ya böyle salaksa, onun gibi hareket yapıyor böyle. Ya niye bir tane niye bir tane akıllı insan yok? Tamam.
Mustafa'm yavaşım, senin haftan nasıl geçti?
Evet.
Sen konuşmuyorsun.
Benim klasik normal bir haftaydı arkadaşlar.
Hiç normal değil bence ama.
Öyle bir haftaydı yani, normal.
Kapıdan düşüyormuşsun Mehmetcan'ın arabadan, anlatsana.
Ufak tefek aksilikler oldu ama Allah'a şükür hayattayız.
Yok. Bak bir ses geldi Mustafa'dan.
O, o video...
Allah kapı açıldı diye.
Kapı kapanmıyor, kapanmıyor.
Ben görmedim. Allah dedi, kapı açıldı.
kırk beş dakika bakkalın, marketin önünde kırk beş dakika arabanın kapısını kapatmaya uğraştık. kırk beş dakika. Narin davrandığın zaman her canlı, her canlı
Canlı. Ee.
Her nesne.
Ee.
iyilikle karşılık veriyor. O yüzden bundan sonra insanlarla konuşurken veya herhangi bir şey bir şey davranırken sakin ve nazik olmaya karar verdim.
Kaç
Baba! Yok.
kaç dakikalık?
Biz al bir kağıt al gel.
Evet. Ece Hanım'la eğer konuşmak, tanışmak istiyorsanız
Gerekli evrakları sunmanız lazım.
Bir kere temiz raporunuzun olması lazım.
Bir Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na gidip arkadaşlar bir onaylı, noter onaylı temiz belgesiyle beraber gelmeniz gerekiyor.
Bulaşıcı hastalık testi.
Yoksa sohbete, muhabbete kapalı yani.
Direkt eleniyor.
bir dakika dinle.
Direkt zaten yazmak istediği zaman, hayır, Instagram'da yazmak istediği zaman direkt şey yani formu doldurmaları gerekiyor.
Ya kardeşim.
Bir şey diyeceğim.
Belgeler arasında P D F olarak yükleyin.
<laughs> Doğru. <laughs> Doğru.
Anladın mı?
Sabıka kaydı falan da istiyor musun?
Yani onu da ilerleyen zamanı isteyeceğim gibi duruyor.
Evet, bu haftaki oyunumuzun adı Bardağın İçindeki Tehlike. Bu kadar.
Tehlike.
Nazım Bey bulmuş.
Nazım buldu bu saçma oyunlardan ben çok sıkıldım artık.
Ya yine ihale bana kaldı ya.
Ben iki, bak.
Görmedim.
Çok kuruyor ama çok doğaçlıyor oyunları.
Hiçbir yerde görmedim. Kendi kendime ürettim işte.
Doğaçlar. Ben öyle bir izin verdim ona.
Şuna konuş.
Kendi kendime ürettim.
Amına koyayım, ne bağırıyorsun? Geri zekalı, korktum.
Ben ona izin verdim. Kendi kendine bir şeyler yapması için izin verdim ben.
Arkadaşlar bardaklarımızı masanın etrafına yapıştıracağız.
Benim matematiğim zayıf.
Üstünde cezalarımız var. Masanın bir ucundan topları yuvarlayacağız.
Hangi bardağın içine düşerse anında cezayı çekeceğiz.
Bir de bir şey soracağım sana.
Toplar içine düşemez.
Hepsi hepsi ceza mı?
Evet, hepsi ceza. Ama arada mesela şeyler de var.
Yaz.
Hayır, şu da var mesela.
Kolay cezalar.
Cezanı sıradaki arkadaşına tokat at.
Aynen.
İstediğin birine tokat at. Veya sana tokat atsınlar.
O zaman taş kağıt makas yaparız bir iki üçü.
Öyle ceza.
Tamam öyle
Niye?
Okey.
yaparız olur.
Hayır.
Niye yemedin mi?
Hayır. Ya, en gençten yaşlıya doğru gideceğiz.
Taş kağıt makas yaparız.
Ama bir şey diyeceğim.
Niye ya? <laughs>
Hayır bir şey.
Niye ya? <laughs> Çünkü hepiniz yaşlısınız amına koyayım.
Hayır hayır sırala...
En genç benim.
Memo.
Diriyim.
Sıralamayı belirlememiz lazım çünkü sıradaki arkadaşına devrettiği cezalar var.
Tamam taş kağıt makas yapalım hadi. <laughs> Taş kağıt makas yapalım.
Ya da bir iki üç dört.
Burak.
Yorumlarda siz bir belirtin, biz geleceğiz.
Ben.
Düşme Nazım, düşme. Ofa bas kardeş.
Sen bilmiyor musun onu? Ahmet. <laughs> Hadi öyle geçelim.
üç numara bende arkadaşlar.
Açamadım.
Sen benden sonrasın.
Ben de dört, bu dörtse dördüm yani ben
Ya.
dört, evet dört.
de.
bir Mehmetcan.
Ben de Memo varsa.
Ben kutuma gitmek istiyorum.
Nazım gel, kutun burada.
Bir sus artık.
<laughs>
Tamam ver, hangi topu vereceksin?
Küçük çıkacak ama.
Gel.
<laughs>
Evet, başlıyoruz arkadaşlar, başlayan mavi arkadaşımız başlıyor yarışmaya. Hadi bakalım.
Arkadan götün görünüyor, çok hoşuma gidiyor.
Hemen ama.
Girdi.
Girmedi.
Aa, aa.
<laughs> Oha.
Tamam. Ne
Aha ne?
Girdi.
geldi?
Herkes tokat atsın. Herkes sana tokat atacak.
Atalım.
<laughs>
Hemen atalım. Hemen. Elle mi isterseniz bununla mı?
Ben elle.
Siktir buna. Bir şey diyeceğim.
Elle tokat siz elle.
Ben tokatı götüne şaplak olarak atabiliyor muyum?
Hayır.
İstediğin gibi atalım. Al bununla vur.
Ya.
Ayıp.
Hayır.
Terbiyesizliği.
Yüze, yüze tokat
Ben
Al hayır abi.
atıyoruz.
göte şaplak atmayı istiyorum.
Ben yüzümle para kazanıyorum.
Ah ben.
Evet, gel ben ilk başta ben bir tane atayım. Attım ben.
Al bunu.
Oğlum şununla vursaydın ya.
Ben de göte bir tane şaplak.
Ben elle
Dön. Dön göte şaplak at.
Götü göster.
Arkadaşlar.
Götü çek. Götü çek.
Namusumuz, namus götü çekti.
Götü çek.
<laughs>
Oo!
götü götü çekmek istiyorsan.
Hadi vur. Tamam.
Acıdı mı?
Hayır, inşallah aynısı gelir.
Değilim sana, gel bakalım.
İnşallah aynısı gelir.
Oo.
Amınıza koyacağım.
Ben de ben de sıra ben de.
Evet Nazım, sıra sende.
Şuraya da atacağım.
Kaşmer sana kötü bir şey gelir.
Evet gel. Sıradaki arkadaşınla sırt sırta bağla. Ah!
Ya amına koyayım birader. Ben bununla bağlamak istemiyorum birader ya.
Değil mi?
<laughs>
Ben.
Ben niye bu cezayı çekiyorum ki, ben anlamadım.
Ben ne yapayım?
Gel.
Ama bir tur olsun bu.
Bunlar <laughs> travma çek.
Atıyorum.
Bu güzel.
Benim ellerimi kullanabilirsin.
Abi ben hiç rahat değilim ki böyle birader ya. Ben niye bu cezayı çekiyorum, ben bu ipne?
Ben ne yapayım? Ben mi dedim?
Benim kollarımı kullansana böyle.
Oğlum çek kollarını şimdi sikeceğim.
Ne geldi?
Gözleri.
Gözleri kapalı abi.
Siktir.
Allah!
Evet, nasıl kapatacağız gözlerimizi?
Olur.
Tamam şimdi sıra bende, çekilin.
Hadi kaç gel.
Hadi kaçın.
Gel şuraya şuraya gel. Buraya gel oğlum. Buraya gel şuraya. Düşeceğiz amına bir de yere.
Abi hadi hadi.
Başım ağrıdı.
Atıyorum o zaman.
At kardeşim. At. Sirke iç. En sevdiğin.
Hayda.
En sevdiğin.
Çok küçük bir şey içerim.
Ne kadar?
Oğlum adam ölecek sıcaktan. Başka bize.
Hayır şey gelmez.
Dur be. Oğlum bence
Ya bak. At.
Vallahi midem rahatsız.
Tamam geç içeride iç.
bak bu cezayı kullansın.
Hayır.
Bana gelene kadar.
Bana gelene kadar.
Bana bana ben attım ya en son.
Ban. Hayır bana gelene kadar.
Abi ya iğrenç ya.
Şimdi bana gelecek ya, sonra bir daha bana gelene kadar.
Oo yarasın, oh şifa olsun.
Evet, reklam yapalım, kaldıralım bu sirkeyi.
Oğlum şu <laughs> al koy Mustafa geriye.
Yandım, çok sıcak, hadi hadi. Taktın mı sen maskeni?
Maskeyi tak.
Oğlum hadi hadi.
Maskeyi tak.
Hadi atsana.
Maske atarken takacaksın oğlum.
Hayır tak.
Oğlum nefes alamıyorum birader.
Takman lazım. Hayır ya.
Oğlum gözünü kapatıyor. Ağzını burnunu mu kapatıyor? Hayır gözümü kapatırım kanka.
Hayır.
Kanka vallahi gözümü kapatırım.
<laughs> Hayır gel.
Nefes alamıyorum.
Gel. Son. Son.
Vallahi nefes alamıyorum bak.
YouTube böyle bir şey.
Gel s*** YouTube'u ya.
Bu
Sirke içersin ya suratına mayonez.
Ne geldi?
ne geldi?
Beş şınav çek.
Tamam kardeşim.
Ya bunu bu yazdı. Beş şınav ne ya?
Ne kaç tane çekecek amına koyayım?
Evet çekiyor.
İki.
Hadi bırak artık ya. Söküyor.
Oğlum biz beş tane kadar devam etmemiz lazım ya.
Söküyoruz mu?
Hayır.
Ne hayır?
Bir dahaki bana öyle atacaksınız kardeşim. Hadi.
Hayır.
Hadi at.
Abi Mustafa yaptı, sen de yapacaksın, ondan sonra bitecek.
Ben yapınca bitecek.
Nazım da hadi Nazım.
Hayır o değil.
Çünkü ben...
Tamam hadi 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 Nazım.
Bana gelince bitiyor. Sen devam et.
Nasıl sana gelince bitiyor ya?
Mustafa da öyle atacak. Kör ve bağlı atacak. Mustafa daha kötü.
Ha doğru.
Hadi.
Doğru.
Top nerede oğlum? Top versene bana.
Abi ben ben bir şey
Al oğlum
Al
söyleyeceğim ben.
al sonra.
orada. <laughs>
Gel.
Oğlum şunların içindeki topları versene de.
Gel.
Mikrofonu düştü.
Ya. Al. Almıyorum. Alacaksın, almayacağım.
Yürü yürü.
Mikrofonu al. Mikrofonu al.
Oğlum alamam ben onu. Vallahi alamam ya.
Mikrofonu al. Mikrofonu al.
Alamam.
Al.
Hadi üç şimdi. Bir, iki, üç. Hoppa. Tamam kanka. Takım arkadaşım. Nazım bundan sonra belanı s**.
Ne tarafa atayım?
Bilmiyorum.
Ebenin amına.
<laughs>
Söyle. Hadi.
İstediğin bir tarafa at.
Çok hızlı attım.
Hadi.
Senin hoşuna gitti.
Bak bile bile atmıyor kardeşim.
Ver ver ver.
Hoşuna gitti.
Hoşuna gitmiş.
Allah kahretmesin. Ne geliyor?
Hadi. Evet. Beş bardak su iç.
Ah siktir.
Ne?
Ben getiriyorum, dur.
Beş bardak su içeceksin.
<laughs> Sen seversin.
Oğlum sökelim artık bunu ya.
Hayır. Bir.
Ya direkt şeyle ağzına.
Hadi ya. İçmiyor artık, bir şey söyle. Dört. Dört hadi. Son. Bu cezaları kendisi yazmadım birader. Kendisi yazmadım. Ee, ben ne yapayım?
Ben alkollüyüm o zaman. Alkollüsün.
Bu salak cezayı da o buldu.
Mal dedim ki yazma böyle diye inatla yazdı.
Çok şişti.
Ya işte.
Mustafa için beş bardak bir bardak abi.
Karışma.
Bir dakika.
Oo.
Sen ibnelik yapıyorsun her seferinde, görünen bölgeyi yapıyorsun.
Görmüyor, görmüyor.
Ha, şu an.
Oh girmedi. Al. <laughs> Bir daha veriyor. Elle veriyor. Ah!
Ya.
Ya düzgün at oğlum Mustafa. Görmüyor musun ya? Görüyorsun buradan.
Ve beş bardak su iç.
Neye girdi?
<laughs>
Getir.
Söküyorum bunu artık.
Getir. Sök artık sök. Bitti artık sök.
Bitti bitti bitti.
Al.
Oo, oğlum.
Güldürmeyin tükürürüm bak.
Hadi ya. Av av. Seri şak şak şak.
Şakşak Turizm'in yavşak yolcuları.
Oğlum Nazım senden daha erkekse yani. Bir şey demiyorum bak.
Hadi hadi doldur şunu ya.
Helal be.
Rabbim Afrika'daki suyu olmayan çocuklara da böyle su kara kara su içmeyi nasip etsin.
Ağzından su dökülüyor su.
Evet at bakalım.
Hadi.
Hadi canım.
As.
Ya. Heh, girer.
Hadi.
Ne geldi?
Bir tur boyunca ağzında suyla dur.
<laughs>
Abo. Ver buna bir bardak su.
Arkadaşlar biz buradan bir hastaneye gideceğiz.
Ay yarım, aa yarım bardak bu.
Oğlum ağzını tutacak.
Oğlum ağzını
Yarım bardak bu.
Ağzını
salak ağzı
Ağzını tutacak oğlum.
tutacak oğlum, ne yapacak onu?
bir, bir bardak suyu nasıl tutuyor?
Ya hadi hadi tamam.
Sen
Oh be sonunda.
İçmek yok.
içiyor, içtiyse.
İçti içti.
Ya bırak bu kadarcık da senin ağzın dolmaz ya.
Bakayım.
Bırak senin ağzın dolmaz.
Aç bakayım ağzını. Dolmuş mu dolmamış mı?
Ne yapıyorsun ya?
Suratım artık.
<laughs>
Oha ne biçim attı lan? Allah! Heh, gir, girecek. Girdi.
Ne o?
Ayaklarına doğru.
Lan ver kardeşim.
Ver bir.
Neye girdi Allah aşkına? <laughs> Ne, neye girdi?
Bir tur boyunca ağzında suyla dur.
Bana da aynısı geldi.
Tamam getir kanka. Bok gibi ceza yazmışsın. Kemik iliği hiç yok, göte parmak enseye tokat.
Ben kemik iliğini bu arada ben kemik iliğini falan içmem bu arada, haberiniz olsun.
Gelirse ben ne yapayım?
Hayır.
Atma o zaman.
Hı.
Tamam çekil, ne yapayım ya ne?
Çekilsene.
Ayağım bağlı görmüyor musun? Bağladınız.
Sen de çekil şunu. Hayallerimi. Sen öyle dans etsene.
Ay yanağını şişiriyorum bırak. <laughs> Ne?
Ne o? Ne o söylesene oğlum.
Benden çıkıyor. Benden çıkıyor.
Hayır.
<laughs> Siktim ben abi.
Bağla. Oğlum pantolonun ayağını.
Hayır ya bana ne?
Oğlum pantolondan bağla.
Konuşma. Sabit tut. Ne diyorsun lan? Türkçe konuş.
Ne anlatıyorsun oğlum? Ya bırak salak mısın? Oğlum bıraksana. Bağlıyor ya bu. Hayallerimi çal.
Ah.
Hadi.
Ya Nazım yapma bak.
<laughs> Göz tamam yutabilirsin kanka suyu.
Neye girdin?
Hı.
Gözlerin kapalı devam et, maskeyi ver.
Oğlum ağzı su tutmak çok zormuş bu arada.
Nazım da yuttu da şişiriyor dümende. Çıkart ama, çıkart hadi. Çıkart izleyelim.
Hayır çıkartmasın.
Çıkart izleyelim hadi. Ay tam birazcık çıkart.
Çıkartma.
Biraz tamam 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 yeter.
Yut yut onu.
Yut şimdi onu geriye yut.
Eee midem bulandı.
Ya amına koydum. Oğlum sıra sende değil ki.
Bende.
Ha sen de mi hadi.
Dört olduk bende.
Ah amına koydum. Gel buraya.
Ayaklarını bağla. Ayaklarını bağla.
Gel buraya gel.
Olmaz, sayılmaz.
Gel buraya gel.
Elim çarptı benim.
Kusura bakma, elim çarptı.
Orada bağla.
Hadi. Mustafa.
Hani sizin attıklarınızı göreyim ya dedim ben.
Sıkı bağ. Patlat. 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 Mustafa.
Senin amına nasıl koyacağım izle görsün.
Mustafa.
Ya ben kaçırıyorum ama ya.
Ya. Oh, oh.
Bu.
Tamam yut artık sana gel.
Hayır hayır. Yut onu yut.
Yutacaksın, yutacaksın.
Ya pislik ya.
İç kardeşim o zaman onu.
Ben yuttum.
Kız yuttu.
Kanka yutmak diye bir şey var mı ya?
Yut. Var abi.
Vardı kardeşim, kız yuttu.
Yutacaktın. O bardak komple içsin.
Bence de. <laughs> Hadi artık.
Ya
Hadi artık düşeceğim şimdi hadi.
O bardak komple içsin bence kanka.
Oğlum ağzını tut diyor, yut diyor.
Hayır, kız yuttu, kız salak mı o zaman?
Abi sen salak mısın?
Oğlum biz beş...
Haksızlık yap. Bu oyunu sen bu oyunu sen buldun.
Kanka beş var, içmiştik, beni savunsana.
Sıkıntıların mı var?
Bana ne oğlum? Hiç.
Bu oyunu sen buldun, içmen lazım.
Ben içerim.
İç.
Abi bir lira.
Hatta o bardak komple içsin.
Kameracı çek.
Onu içmezse sirke içsin bir kaşık.
Abi bir lira yok mu bir lira?
Oğlum elli kuruş ver la.
Kız.
Kardeşim bozuk yok kusura bakma.
Abi valla şaka yap.
Kız içiyor.
Ağlama.
Kız içiyor musun?
Tamam yuttu yuttu hadi at bırak atsın.
Vallahi yuttum. Hayır gör.
Cüceler var ya böyle yürüyen.
Mustafa.
Benim gitmem diyorsunuz. <laughs> Tamam at ya, bu taraf güzel yani. Şu maskeyi düzgün tak Ece şimdi.
Kanka nefes alamıyorum. Gözüm burada zaten.
Kız haklı vallahi ben nefes alamıyorum. Biri bir...
At artık Nazım.
Ben senin yanında olsam, ben senin olsam bu taraflara atarım.
Hayır. Olmaz.
Asiktir ya! Asiktir!
Hadi.
Asiktir Allah buraya gelsene ya Rabbil alemin!
Hadi artık ya, ayaklarım bağlı duruyorum Kürt. Tövbe yarabbim.
Sıradaki arkadaşının sırt sırta falan senin ben amına koyayım. Tamam ben atayım ondan sonra bak.
Ya.
Hayır. Hayır şimdi.
Oğlum bir dur ya.
Hayır şimdi. Bana aynısını yaptın gel buraya.
Ya oğlum nasıl bir
Çok
<laughs>
tane
salaksın ya.
Ya ya.
vardı ondan ya.
Salak!
Ya.
Aptal beyinsiz.
Oğlum aynısı nasıl gelir ya?
Salak bu ya.
<laughs> Çok salaksınız.
Ya bu salak ya.
Ya sırt sırta yapışsanıza.
Çok sıcak oğlum.
Ne yapayım ben şimdi?
Sıkı valla sıkı, ben şimdi birazdan alacağım götüreceğim.
Yapma.
Dur oğlum dur,
Dur lan bağlama.
Ha bağlı bağlı.
bağlamadım, elimle tutuyorum daha dur.
Ah! Ah! Allah'ım yardım et.
Oğlum bize de para ver.
Allah'ım!
Tamam.
Arkadaşlar atıyorum.
Oğlum bu çok ağır, ben dengem bozuluyor.
Gazamız mübarek olsun arkadaşlar.
Amına koydum dengem bozuluyor.
Hadi.
Oğlum farklı bir ceza gelsin artık, sıkıldım ya. Aha.
Beş şınav çek Nazım sırtındayken.
Siktir lan.
<laughs>
Oo.
Oğlum bunu nasıl çekeyim ya?
Hadi.
Bana ne? Çek kardeşim, bana ne?
Oğlum beş lira nasıl çekeyim abi sırtımdayken?
Bana ne? Ben mi yazdım cezayı? Cezayı ben mi yazdım?
Oğlum salak mısın, öyle bir şey yok.
Hadi.
Oo.
Oğlum nasıl çekeceğim ben bunu?
Yatırma üstüne. Bana ne?
Salak mısın? Ben normal şınav çekerken zorlanıyorum.
Tamam normal çek o zaman. O da yanda dursun. Böyle yandan yatsın. Ya o yandan yatsın, sen böyle çek.
Nasıl yapma ya? Oğlum ya yok birader.
Hayır kanka, ben mi yazdım?
Abi bunu nasıl çekeyim?
Deneyin mi? Deneyin.
Bence denemeniz lazım.
Yapamazsanız iptal.
Oğlum nasıl yapacağız?
Ciddi söylüyorum.
Manyak mısın?
Yandan.
Başlıyor muyum?
Genişletmeyin. Hadi bir. <laughs>
Abi ben bunu...
Hadi. Dört tane kaldı.
İki. Abi.
<laughs>
Hadi üç.
Bu anı kaçıramam.
Dört, beş hadi. Arka arkaya yapıyoruz.
İki.
Hadi.
Beklemedim. Bir, iki, üç, dört.
Oh.
Dört.
Son.
Bir. Bir. Tamam bitti.
Hayır açma. Açma. Daha turunuz bitmedi.
Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Tamam şimdi ben de.
Hemen yapma. Göz görmüyormuş gibi yapma. Görünüyor ben.
Evet geliyor. Aa!
At.
Herkes tokatlasın gelmişti. Oh beş şınav çek.
Bir.
Bir.
Çekemiyor ki.
<laughs> İki.
Ya Nazım uzatma amına koyayım ya.
Üç. Dört.
Ne istiyorsun amına koyayım sen ya?
Beş. Tamam yeter. Of çok sıcak.
Sen ne olsun istiyorsun?
Çok sıcak.
Yanıyorum, yanıyorum.
Yerler kayıyor biz. Kömür gibi yanıyoruz.
Ya.
Eee toplar bozuk, ben ne yapayım kardeş?
Al.
Abi biraz daha yap. Çok hızlı atıyorsun. Ha.
Ha girdi.
Tamam neye girdi?
Bir tur boyunca ağzında suyla dur.
Tamam ben dururum.
Vallahi
Çöz hadi çöz.
Getir hadi Nazım, suyu getir.
dur, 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 dur.
Çözmeden suyu getir ya.
Çöz hadi çöz oğlum.
<laughs>
Arkadaşlar.
Hayır ya yanın.
Al.
Tut onu, içme.
Oha niye hepsini aldın oğlum?
O hepsini almayı sever.
Oha.
Yap.
Ananı sikeyim.
Ay! Ne girdi? Kemik suyu iç.
Beş bardak su. <laughs>
Beş bardak su iç.
Ciddi olamazsın ya.
Vallahi.
Vallahi beş bardak su.
Tut geliyor.
Getir getir ağzına kadar.
Olmaz mı? Olmaz arkadaşlar, olmaz.
Sakın bana sorma.
Olmaz, zehirlenirim, olmaz.
Şahin'le de olmazdı.
Aynen sen başla.
Oh yarsın tosun ama. Yarrama benzedin aynı. Ay gel.
Ver. Kaç.
Ay.
Abi ha.
Hayvan mısın ya?
Bak yarrak direkt bir şey gelecek.
Tekrar at, sıra, Allah ceza.
Oh! Sıradaki arkadaşım ceza çeksin.
Sıradaki arkadaşı tut. Oo, dur.
Hayır hayır açacağım direkt hangisine girerse.
Hadi.
Bak kemik suyu.
Açacağım direkt hangisine girerse.
Hadi. Tamam çekil çekil.
Oh dur böbreğim ağrıdı dur. İple bağlamaktan insanlar anladım kaçırdım. Ya tamam tamam. Tamam ödül. Burger'da yapıyor ya.
Hadi Mustafa.
Ya direkt acıdım.
Ne geldi?
Mayonezle tıraş köpüğünü yüzüne sür.
Allah! Mayonezini bol.
Çok yapma kanka, yazık günah ya.
Çok da yeter yeter, şimdi karıştır falan.
Yanağıma Mustafa yazacağım. M harfi yapacağım şimdi.
Bu satılır ya.
Bir şey yapmıyorum kanka.
Buraya da ne yazayım ya? Nazım eksik kalmasın.
Ne yapacaksın onu?
Bilmiyorum. Sıradaki ne?
Kim var sırada?
Ece.
Hadi ne yapıyorsun ya?
Tamam Ece.
<laughs> Ma- Maske mi yapıyorsun?
Mustafa yazıyor ya. Ya bu kadar aşık olduğunu belli etme.
Mavi Mustafa Nazım yaptım anlama.
Hayda.
Amına koyayım neye aşık olmamış ki?
İşte yapabildiğim kadar.
Kalp gibi
Allah'ım böbreğim var ya.
Nasıl kokuyor?
Güzel ya.
Evet arkadaşlar.
Ece şu halde gitsin bitirsin.
Ben böyle bitireceğim zaten.
Bir bölümün daha sonuna geldik.
<laughs> Git yanına kızım.
Bardakları güzel dağıtsaydık hepsine giderdi. Yanlış yaptık. Yaptık.
Oyunu
Baksana bardaklarına.
Dur bir dakika bitirsin.
Ece kapatıyor. Gördüğünüz gibi. Bu haliyle bana çok suratıma fazla temas etme.
Özel istek. <laughs> Özel istek canım.
Ne özelliği?
Bak elini getir, kalp yapacağız ellerimizde de getir.
Ah.
Özel istekmiş bu.
Arkadaşlar kim istemiş bunu?
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bizi takip edin. Yorum yapın. <laughs> Yorum yapın.
Bak.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ee, görüşürüz.
Hadi Mustafa.